Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte Max YouTube Star hakkında konuşacağım arkadaşlar. Kimi seçiyorum ve nasıl kayıt olunacak falan onun hakkında konuşacağım arkadaşlar. Şimdi buradan giriyoruz Aslan Max'ın sitesine. Bu zaten linkini veririm aşağıda. Aslanmax YouTube Star. Burada adın diyor zaten. Mesela Ahmet yazmış. Yazıyorsunuz böyle. Mesela Kaan. Soyadım Aktaş. Velinin adını gireceksin, yaşın. Benimki on dört. Yaşını gireceksiniz. Yaşadığın yer Ankara. Sonra telefon numarasını, e-posta adresini, bir de ben şimdi videonun linkini koyup kayıt olacağım. Şimdi çektiğimiz videonun başına dur. Başına Max YouTube Star diye şey koyacaksınız. Hashtag Max YouTube Star sanırım herhalde. Onu koyacaksınız arkadaşlar. İşte vid- videoyu da ekleyeceksiniz YouTube'a. Bu linki de buraya yapıştıracaksınız eklediğiniz videonun. Sonra bir yarışmaya katılmış oluyorsunuz. Ben ben kimi seçiyorum? Ben Buğraka'yı seçiyorum Minecraft evi. Çünkü benim videolarım daha çok Minecraft'ta Minecraft'la ilgili olduğu için Buğraka'yı seçiyorum Minecraft evini. İşte böyle. Siz de buradan kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.